Evet, değerli üyelerimiz, değerli dostlarımız, herkese merhabalar. Engelsiz Macintosh kanalından yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bugün 10 Ocak 2025, yeni yıla hoş geldin diyoruz. İnşallah yeni yılın bizler için sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyoruz arkadaşlar. Evet, bugün yeni yılın ilk videosundayız. İnşallah bu yıl daha güzel paylaşımlarımız olacak. Evet, bu anlatımımızda bir iPhone iPad uygulaması anlatacağız arkadaşlar. Şunun bilgisini vereyim. iPad üzerinden yapıyorum bu uygulamaları. Yani iPhone'da kullanılacak uygulamaları iPad üzerinden yapıyorum. Bilginiz olsun. Evet, şimdi bu uygulamamızda neyi göreceğiz? Tarihte ilkler. Biraz tarihin derinliklerine ineceğiz tabi. Ve tarihte ilkler uygulamasını göreceğiz. Burada tabi biraz eğlenceli bir uygulama. Burada test niteliğinde bize bilgi sorusu oyunu arkadaşlar. Burada test, doğru yanlış, çoktan seçmeli gibi sorular var arkadaşlar. Evet, dilerseniz uygulamamıza yavaş yavaş geçelim.
Ses yüksekliği %50. Ayarla. Ayarlar. Sayfa 1'e tarihte ilkler.
Evet, tarihte ilkler arkadaşlar. Uygulamamız bu. Aslında daha önce bu uygulamanın anlatımını yapmıştım. Ama uygulamada yaptığım anlatımdaki hatalardan dolayı uygulamayı kaldırdım. Neydi bu hatalar? Uygulamayı yaparken ses, mesela Yelda'nın sesi iki kere geliyordu. Bunda ekran kaydı çekerken kulaklık kullanmamamdı. Mikrofon hem Yelda'nın sesini alıyor hem de sistem sesini aldığı için olmuyordu. Şimdi Allah'a şükür bu sorunu düzelttik arkadaşlar. Bakalım bu kaydımızı M Audio Uber isimli bir mikrofondan, stüdyo mikrofondan, kondenser mikrofondan yapıyorum. Bakalım kaydı beğenecek misiniz? Evet.
Tarihte ilkler.
Girelim uygulamamıza.
Çoktan seçmeli test yüzde düğme.
Şimdi burada
Ana sayfa. Konu ana sayfa. Başlık.
Burada ana sayfa arayüzünü bir gezelim öncelikle.
Konu seç sağı gösteren üçgen. Düğme. Tarihte ilkler %100 öğren. Soluk. Eşleştirme. Düğme. Cevabı gör. Düğme. Doğru yanlış. Düğme. Bilgi kartları. Düğme. Çoktan seçmeli test. Yüzde. Başarı %50 liste. Düğme. Başarı %50 liste. Düğme.
Gibi. Burada önce konu seç diyor arkadaşlar. Yani uygulamanın arayüzü bu kadar. Basit bir uygulama zaten.
Çok şey değil.
Ana konu seç sağı gösteren üçgen. Düğme.
Burada konu seç diyor. Eğer bir tane de konu seçebiliyoruz. Birden fazla istersen tüm konuları da seçebiliyoruz. Girelim konu.
Konu seç sağı gösteren üçgen. Ana sayfa. Geri düğmesi.
Geldik.
Tarih öncesi devirler. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. İlk çağ uygarlıkları. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Bakalım neler.
Eski Türk tarihi. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. Eski Avrupa tarihi. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. Osmanlı Devleti. Kuruluş. Açma veya kapatma düğmesi. Aç. Osmanlı Devleti. Yükseliş. Açma veya kapatma düğmesi. Açık. Osmanlı Devleti. Duraklama gerileme. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. Osmanlı Devleti. Dağılma. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Burada
Osmanlı Devleti. Yük. Kapalı. Osmanlı Devleti. Kapalı.
açık, kapalı, bunları açık kapalı yaparsanız konu seçebiliyorsunuz.
Milli mücadele. İslam tarihi. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Burada İslam tarihi diye. Bunu açalım mesela. Bir İslam tarihi açalım.
Açık. Cumhuriyet'in ilk yılları. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. Milli mücadele, Kurtuluş Savaşı. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Burada açtık.
Cumhuriyet'in ilk yılları. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. Açık.
Yani burada neymiş?
Milli mücadele, Kurtuluş Savaşı. Açma veya kapatma düğmesi. Cumhuriyet'in ilk yılları. Açma veya kapatma düğmesi. Açık. İslam tarihi. Açma veya kapatma düğmesi. Açık.
Sorularımız buna göre gelecek arkadaşlar.
Ana sayfa. Tarih öncesi devirler. İlk çağ uygar. Tarih öncesi devirler. Açma veya ana sayfa. Geri düğme. Ana sayfa. Geri düğme.
Burada geriye gidelim. Burada zaten tamam iptal uygula yok.
Ana sayfa. Başlık.
Bunu otomatik kendi yapıyor zaten.
Konu seç sağı gör. Tarihte ilkler %100 öğren. Soluk. Düğme. Eşleştirme. Düğme. Cevabı gör.
Eşleştirme.
Düğme. Doğru yanlış. Düğme. Bilgi kartları. Düğme. Çoktan seçmeli test. Yüzde. Düğme.
Evet, bu yüzde dediğine bakmayın.
Başarı %50 liste. Düğme. Başarı 100. Çoktan seçmeli test. Yüzde. Düğme.
Çoktan seçmeliye bir girelim bakalım.
Soru 1.
Burada 10 tane soru soruyor mesela.
Lozan'da Türk delegasyonunun kesinlikle taviz vermediği konulardır. Beyaz orta daire. Düğme. Büyük A. Temsil heyeti. Düğme.
Şimdi burada
Büyük Beyaz. Lozan'da Türk delegasyonunun kesinlikle taviz vermediği konulardır.
evet, Türk delegasyonunun yani Türk delegelerinin taviz vermediği, neyden taviz vermemişiz biz?
Beyaz, Büyük A. Temsil heyeti. Düğme. Beyaz ortada. Büyük B. Ermeni meselesi ve kapitülasyonlar. Düğme. Beyaz ortada. Büyük C. Sovyet Rusya. Düğme. Beyaz orta. Büyük D. Şeyh Said İsyanı 13 Şubat 19. Önceki. 1'e eğik. Önceki. Şey. Büyük. Beyaz orta daire. Düğme.
Burada neyi seçeceğiz diyelim.
Sovyet Rusya. Düğme. Büyük C. Sovyet Rusya. Büyük. Beyaz orta daire. Ermeni meselesi ve büyük B. Ermeni meselesi ve kapitülasyonlar. Düğme.
Yani bunlar çözüme kavuşmadan şey yapmıyoruz arkadaşlar. Zaten Şeyh Said isyanı daha sonra çıkıyor.
Büyük. Beyaz orta daire. Düğme. Temsil heyeti. Düğme.
Temsil heyeti ilgisi yok zaten.
Beyaz büyük B.
Burada ne oluyor? Kapitülasyonlar ve Ermeni meselesi. Bunu işaretliyoruz.
Ermeni meselesi ve Ermeni meselesi ve kapitülasyonlar.
Burada devam ediyorum.
Beyaz orta. Büyük C. Beyaz. Büyük. Şeyh Said İsyan. Önceki. Düğme. 1'e eğik çizgi 10. Sonraki. Düğme. Sonuç. Sonuç bilgisi. Büyük B. 1. Kısa çizgi. 2. Kısa 2. Kısa 1. Büyük. Sonuç. Sonuç. Sonraki. Düğme.
Evet, sonrakini diyelim.
Sonraki.
Ana sayfa. Soru 2. Kurtuluş Savaşı sırasında İtilaf devletlerinin ilk ve tek şartsız ateşkes teklifi bu savaştan sonradır. Beyaz orta daire. Kurtuluş Savaşı sırasında İtilaf devletlerinin ilk ve tek şartsız ateşkes teklifi bu savaştan sonradır.
Evet.
Beyaz, Büyük A. Sakarya Savaşı, Beyaz, Büyük B. HZ, Ömer, düğme, Beyaz, Büyük C, Büyük Taarruz, 26, Beyaz ortada, Büyük D. Yalta Konferansı, 1945, düğme, önceki, düğme. Yalta, Büyük, Beyaz, Büyük, Büyük, Beyaz, HZ, Büyük, Beyaz, Saka, Büyük A. Beyaz ortada, Kurtuluş Savaşı sırasında İtilaf devletlerinin ilk ve tek şartsız ateşkes teklifi bu savaştan sonradır.
Şuradan. Evet. Mesela
Beyaz orta daire, Büyük A, Saka, Beyaz, Büyük, HZ, Beyaz, Büyük C. Büyük Taarruz, 26 Ağustos 18, Büyük Taarruz, Beyaz orta, Büyük D.
buradaki neyi işaretlemişiz?
Yalt, önceki, 2 eğik çizgi, sonraki, sonuç. Sonuç bilgisi. Değerlendir, düğme. Ana sayfa, düğme, 10. Kısa çizgi. 9, kısa, 8, kısa, 7, kısa, 6, kısa, 5, kısa, 4, kısa, 3, kısa, 2, büyük C, 1, büyük B. Sonuç bilgisi. Sonuç. Sonuç bilgisi. Sonuç bilgisi.
Sonuç bilgisi diyelim.
Büyük B.
Burada değerlendir diyelim. En altta değerlendir var.
Değerlendir, düğme. Değerlendir. Ana sayfa. Soru 2. Kurtuluş Savaşı sırasında İtil, beyaz ortada, ana sayfa, düğme, 10. Kısa çiz, kısa, 9, kısa, kısa, 8, kısa, kısa, 7, kısa, kısa, 6, kısa, kısa, 5, kısa, kısa, 4, kısa, kısa, 3, kısa, kısa, 2, büyük C, artı, 1, büyük B, artı, 2 doğru, 8 yanlış, başarı, %20.
Burada evet. Burada diğer soruları yapmadığım için değerlendir dedik ya. Burada diğer soruları yapmadığım için arkadaşlar yanlış olarak gösteriyor. Bir de
Ana sayfa, ana sayfa, geri, ana sayfa, başlık.
burada bir de şurada konulardan
Konu seç sağı gösteren üçgen, düğme. Konu seç sağı gösteren üçgen.
seçelim. Mesela
İslam tarihi, açma veya kapatma düğmesi, açık. Cumhuriyetin ilk yılları, açma, kapalı. Milli mücadele, kapalı. Milli mücadele, hazırlık, açma, Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti, yükseliş, Osmanlı, Eski Avrupa tarihi, açma veya kapa, Eski Türk tarihi, açma veya kapatma düğmesi, İlk Çağ uygarlıkları, Eski Türk tarihi, açık.
bir de buradan çözelim.
Ana sayfa. Ana sayfa, başlık, ana sayfa, konu seç sağı gösteren 3, tarihte ilkler %100 öğren, eşleştirme, düğme, cevabı doğru yanlış, bilgi kartları, düğme, çoktan seçmeli test, yüzde, düğme, başarı, çoktan seçmeli test, soru 1.
Ondan sonra videomuza bakalım. Bir de çoktan seçmeli test buradan.
Ana, soru 1. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Beyaz orta daire, büyük A. HZ, Ebu Bekir, düğme, beyaz O, büyük B, Karluklar, düğme, beyaz, büyük C, Göktürk Devleti, beyaz, büyük D, Malazgirt Savaşı, 1071, büyük, beyaz, gök, büyük, beyaz, Karluk, büyük B, Karluklar, düğme, Karluklar.
Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada işaretli falan demiyor. Zaten VoiceOver okumuyor. Buradan sonraki diyoruz arkadaşlar.
Beyaz, büyük, gök, B, büyük, Mala, ön, birey, sonraki, sonuç, sonraki, düğme, sonraki.
Sonraki diyelim.
Ana, İslam tarihi ilk defa adalet işlerine bakan kadılar bu halife zamanında görevlendirilmiştir.
Evet, adalet işleriyle. Kimdi adalet işleriyle? Hazreti Ömer değil mi?
Beyaz or, büyük A.
Bakalım çıkacak mı?
HZ, Ömer, düğme.
Çıktı zaten, işaretliyorum.
HZ, Ömer, beyaz, büyük B, Teoman, Tuman, beyaz, büyük C, Thompson, düğme, beyaz, büyük D, Endülüs Emevileri, düğme.
Thompson. Evet, burada mesela diğer halifeleri yazmasını isterdim ben. Yani öyle sorular bazen caydırıcı değil de çeldirici olması lazım ki biraz böyle şey olsun. Mesela İslam tarihiyle alakasız kişileri yazmış. Bu konuda bir eleştirimiz var arkadaşlar. Buraya şey yazabilirdi. Mesela B Hazreti Ebu Bekir, işte C Hazreti Muhammed, D mesela atıyorum Harun Reşit gibi ya da en azından İslam tarihiyle olan kişileri yazabilirdi mesela. Hani bu kadar.
Önceki, 2 eğik, sonraki, düğme, sonraki.
Mesela bir sonrakine geçelim.
Ana, soru 3. İslam tarihi siyasi nedenlerle öldürülen ilk halifedir.
Siyasi nedenlerle öldürülen ilk halife mesela. Bakalım.
Beyaz Or, Büyük A, H.Z., Osman, düğme, Beyaz, Büyük B, Göktürk alfabesi, Beyaz, Büyük C, Uygurlar, Beyaz, Büyük D, Sinop, düğme.
Mesela hiç alakası olmayan
Büyük, Beyaz, Uygurlar, Büyük, Beyaz, Göktürk, Büyük B, Beyaz Orta Daire, H.Z., Osman, düğme, H.Z., Osman.
tabi Hazreti Osman tabi Kur'an okurken şehit ediliyor.
Ana sayfa, düğme, 10.
Evet.
Kısa çizgi, 10. Ana, değerlendir, değerlendir, ana, İslam, kırmızı daire, düğme. Büyük, H, beyaz, büyük, G, B, büyük, U, B, büyük, sin, önceki, 3 eğik çiz, sonraki, düğme, sonraki.
Sonrakine geçelim.
Ana sayfa, soru 4. İslam devletindeki ilk karışıklıkların önüne geçilmesini sağlayan kişidir.
Evet, ilk karışıklıkların önüne geçilmesi.
Beyaz Ort, Büyük A, H.Z., Ömer, düğme, Beyaz, Büyük B, H.Z., Ebu Bekir, Beyaz, Büyük C, H.Z., Osman, Beyaz, Büyük D, Bağdat Seferi 1055, Büyük, Beyaz, H.Z., Büyük, Beyaz Orta Daire, H.Z., Ebu Bekir, düğme.
Bak. Evet, ilk karışıklıklarda hatta Yermük Savaşı'nda mürtetleri, yani dinden dönenleri dinden dönenleri öldürüyor.
Büyük B, H.Z., Ebu Bekir, H.Z., Ebu Bekir, Büyük, H, Beyaz, Büyük, Bağdat, önce, 4, sonraki, düğme.
Burada güzel. Burada son kez
Ana, soru 4. İslam devletindeki ilk karışıklıkların önü, kısa çizgi.
pardon.
Sonuç bilgisi. Sonuç. Sonraki, düğme. Sonraki.
Sonrakini işaretleme, ha pardon.
Ana, soru 5. Selçuklularda ikta sistemini ilk defa kuran hükümdar.
İkta sistemi zaten çok şey, ikta nedir? Asker karşılığında toprak verme.
Beyaz ortada, Büyük A, Talas Savaşı, düğme, B, Büyük B, Nizamülmülk, B, Büyük C, H, Z, Beyaz orta, Büyük D, Karamanoğlu Mehmet Bey, Büyük B, H, Büyük Beyaz, Nizamülmülk, düğme.
Mesela burada diyelim Selçuklularla ilgili kişiler.
Nizamülmülk.
Evet, Nizamülmülk'ü vermiş ama mesela diğer şıklar Alparslan, Melikşah. Mesela bunlardan biri olabilirmiş arkadaşlar.
Beyaz, Büyük, H, B, Büyük, Kara, önce, 5, sonraki, düğme.
Burada artık değerlendir diyelim. 5 soru çözdük.
Değerlendir, düğme.
Acaba sorularımızın hangisi yanlış, hangisi doğruymuş?
Değerlendir.
Değerlendir dedik. Şimdi burada gelelim.
Ana, Selçuk, Beyaz, Büyük, Talat, Kırm, Büyük, Nizam, Beyaz, Büyük C, H, Beyaz, Büyük, Karama, önceki, 5 eğik, sonraki, sonuç.
Şimdi sonuç.
5 doğru, 5 yanlış. Başarı, %50.
Şimdi 5 yanlış niye dedim? Çözmediğimiz soruları yanlış olarak kabul ediyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Artı, Büyük B.
1. Artı. Büyük A. 2. Artı. Büyük A. 3. Artı. Büyük B. 4. Artı. Büyük B. 5. Kısa çizgi. Kısa çizgi. 6. Kısa çizgi. Kısa çizgi. 7. Kısa çizgi. Kısa. 8.
Burada hepsini mesela doğruları artı olarak gösteriyor. Yanlışları da eksi olarak. Yani şimdi şuradan
Ana soru B. S, beyaz ortada. Büyük artı 4. Büyük A Ü A I büyük A 1 büyük artı 5 sonuç 5 artı büyük B 1
birinci yani B 1 artı doğru.
artı büyük A 2.
2 artı doğru. Bunlar böyle gösteriyor arkadaşlar.
Ana sayfa, ana sayfa, geri düğmesi.
Burada ana sayfa diyelim.
Ana konu seç sağı gösteren üçgen düğme.
Son kez bir tane de doğru yanlış çözelim.
Tarihte eşleştirme, cevabı gör, doğru yanlış düğme. Cevabı gör düğme. Doğru yanlış düğme. Tek cam gözlüklü ciddi yüz. Ana sayfa. Tek cam göçebeliği bırakarak yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Aşağı Uygurlar.
Mesela göçebeliği bırakarak
Tek göçebeliği bırakarak yerleşik hayata doğru mu? Yanlış mı? Doğru düğme.
doğru, yanlış, doğru diyelim.
Yanlış düğme. Doğru düğme. Doğru.
Burada
Yanlış. Yeni soru. Çık düğme. Yeni soru düğme.
yeni soru diyelim.
Yeni soru. Ana sayfa. Tek cam gözlüklü ciddi yüz. İslam dünyasında ilk ayrılıklar onun döneminde başlamıştır. Aşağı ok H Ali.
Evet, hariciler falan. Ayrılıklar diyorsun.
Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Düğme. Doğru.
Doğru diyelim. Tabii bir daha çözelim.
Ana sayfa. Gözleri fark. İslam dünyasında ilk ayrılıklar onun döneminde. H. Do. Yan. Yeni soru. Düğme. Yeni soru.
Yeni soru diyoruz.
Ana tek cam gözlüklü Abbasi halifesinin Tuğrul Bey zamanında Türklerin siyasi gücünü ilk kez kabul ettiği olay. Aşağı ok Bağdat Seferi 1055.
Evet.
Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Düğme.
Doğru. Burada ne yapıyor? Şiibüveyhoğullarını ortadan kaldırıyor.
Doğru.
Devam edelim.
Yanlış. Yeni soru. Çık. Düğme. Çık. Düğme. Yeni soru. Yanlış. Düğme. Doğru. Düğme. Bağdat Seferi. Abbasi. Gözleri fark. Ana sayfa. Ana sayfa. Geri düğmesi.
Burada
Yeni soru. Düğme. Çık. Çık. Düğme. Tarihte ilkler %100 öğren. Eşleştirme. Düğme. Cevabı gör. Düğme. Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Cevabı gör. Düğme. Yeni soru. Düğme. Çık. Düğme. Çık. Yeni cevabı gör. Düğme. Avrupa Hun Devleti. Ana sayfa.
evet gibi böyle şeyler de var arkadaşlar.
Ana sayfa. Geri düğmesi. Tarihte eşleş. Cevabı gör. Doğru yanlış. Bilgi kartı. Çoktan seçmeli test. Başarı %50 liste.
Burada
Düğme. Başarı %50 liste. Düğme.
başarı %50 liste diyor. Buraya ne var?
Türklerin ilk ana yurdudur aşağı ok Orta Asya. 0. Tarihte kurulan ilk Türk devletidir aşağı ok Asya Hun İmparatorluğu. 0 sorulma. Başarı %0.
Gibi böyle şeyler de var arkadaşlar.
Ana sayfa. Ana sayfa. Geri. Ana sayfa.
Dediğim gibi
Başlık. Tarihte ilk. Tarihte ilkler.
uygulamamız bu kadar. <clears throat> Bir dahaki videoda kendinize görüşmek üzere. İyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın.